Tatbikat yapıyormuş asker arkadaşlarıyla manyak herif.
Demek silahı da varmış. Kim vermiş ona o ruhsatı?
Ruhsatsızdır o.
Kesin kesin.
Ay ben bizim eve ateş ediyorlar sandım. Ödüm koptu vallahi.
Ya bizim eve niye ateş etsinler canım? Mafya mıyız biz?
Kızım, mafya olmamız gerekmiyor. Görmüyor musun öküzleri? Düğünlerde ateş ediyorlar, kaç kişiyi öldürüyorlar, sonra da şakalaştık diyorlar.
Doğru söylüyorsun. Merak etmeyin, bir daha kimseyle cesaret edip şakalaşamaz. Haddini bildiririm ona. Beni tanıyorsun.
Gördüm, gördüm nasıl haddini bildirdiğini. İskemlenin arkasına saklanmış.
Çocuklar var, çocuklar. Anneciğim yani çocuklar. Çocukların olduğu yerde kurşun atılırken mal gibi durayım mı yani? Pencereden de bakılmaz. Sağlığa zararlıdır bu.
Bir an önce elinden almak lazım o silahı.
Yarın hallediyorum o işi, rahat olun. Bu ne bu?
Ne ne? E bonfile. Beğenmedin mi?
Beğendim, çok beğendim. Bak mantarlı da güzel olmuş. Hayatım bak. Anlatıyorum. Ben bu evin neyim? Reisiyim değil mi? Yani diyorum ki kırmızı etin fiyatı aldı başını gidiyor. Bir kez daha anlatayım ya. Lütfen tasarruf yapalım artık.
Hay başladı yine.
Başladım tabii, kusura bakmayın yani. Ben burada dünyanın parasını veriyorum ya. Lütfen gelin gelin.
Ne yapıyoruz?
4 kişi danaya giriyoruz eşek. Hepimiz beraber yiyeceğiz, gel al şunu.
Teyzemi de çağıralım, o da yesin.
Yavrum 4 kişi giriyoruz danaya. 5.'ye gerek yok.
Sahi teyzeniz nerede kızlar?
Geldiğinden beri çıkmadı.
Yanında biri mi var?
Yanında biri varsa söyle o da gelsin. Babam çok medeni insandır de. Oturalım bonfile yiyelim karşılıklı.
İletirim.
Hadi. Anam ev ev değil, erkekler kampı oldu yani, kusura bakmayın burada bak ben bir çocuk yetiştiriyorum yani.
E biz de yetiştirdik.
Tamam da yani ben evime kız arkadaşımı getiriyor muyum anneciğim yani?
Senin kız arkadaşın burada.